Şöyle bir konuşma yaptı Mehmet Şimşek. A K P iki buçuk yıl evvel iktidara gelmiş. İngiltere'den Mehmet Şimşek'i davet etmiş. Mehmet Bey buraya gelmiş. Bir enkaz devraldığını böyle ballandıra ballandıra anlattı. Ve A K P grubu da onu çılgınca alkışladı.
Teşekkür ederiz Sayın Bakan.
Oysa A K P bu memlekette yirmi üç yıldır iktidar ve siz A K P'nin yarattığı ekonomik enkazı devraldığınızı ve bu nedenle tam toparlayamadığınızı burada ballandıra ballandıra anlattınız. Burada üç yıl evvel Nebati konuşuyordu. Siz isim vermeden Nebati'nin bu memlekette ekonomiyi yıktığını ima ettiniz. Ama Nebati de burada çılgınca alkışlandı. Dolayısıyla bunun bir özel sosyolojik konu olarak araştırılması gerektiğini öncelikle söylemek isterim. Bakın, bir dezenflasyon programı uyguladığınızı söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki yüzde yetmiş beşlerden enflasyonu otuz bire indirdik. Memleketin risk primini şuradan şuraya indirdik. Bir tek şey söylemiyorsunuz Sayın Şimşek. O enflasyon oranını, o risk primini oralara ben mi çıkarttım be kardeşim? Niye bunu söylemiyorsunuz? otuz ay geçmiş, otuz aydır buradasınız. Enflasyon otuz sekizden otuz bire inmiş. Bunu bize bir başarı olarak anlattınız yarım saat. Gerçekten anlatma biçiminiz bu konuda bir ders aldığınızı gösteriyor. Çünkü çökmüş bir ekonomiyi ancak böyle anlatabilirsiniz. Algıyı olgunun yerine ancak bu kadar geçirmeye çalışırsınız. Peki ama ne pahasına? Hiç Denizli'ye gittiniz mi son zamanlarda? Hiç Bursa'ya gittiniz mi? Türkiye'de tekstil sektörü Mısır'a göç etti. Türkiye'de otomotiv yan sanayi Fas'a göç etti. Binlerce işletme kapanıyor, yüz binlerce işçi işini kaybediyor. Ve ne anlatıyorsunuz bize? iki bin yirmi dört yılında istihdam dokuz yüz seksen sekiz bin kişi artmış. Ben söyleyeyim, iktisadi bir yalan söylüyorsunuz. Çünkü içinden eksik istihdam rakamını çıkarttığınızda, haftada bir iki saat çalışanları bunun içinden çıkarttığınızda iki bin yirmi dörtte iki yüz elli yedi bin kişi iş kaybetti. iki bin yirmi beşte bu rakam bir milyona çıkacak. Ve umrunuzda bile değil. Ve bu tablo sizi hiç üzmüyor. Faiz dışı açık veriyorsunuz kardeşim. Ne demek faiz dışı açık? Borcunuzun faizini ödemek için dışarıdan ilave borç alıyorsunuz. Ama bunu öyle süslü anlatıyorsunuz ki neredeyse ben bile ekonominin iyiye gittiğine inanacağım. Ya memlekette otuz milyon insan açlık sınırının altında yaşıyor. Açlık sınırı otuz bin lira olmuş, yoksulluk sınırı doksan yedi bin lira olmuş. Şurada Maliye Bakanı, Hazine Bakanı bir konuşma yapıyor. İnsan hiç emeklinin maaşından, insan hiç asgari ücretten söz etmez mi be kardeşim? İnsan hiç bunların derdiyle dertlenmez mi? Yeni bir vergi kanunu getirdiniz. on beş gün evvel ne yaptınız biliyor musunuz? Evlere temizliğe giden kadınların, tarım işçilerinin, taksi dolmuşlarda kısmi süreli on günden az çalışanların sigorta prim oranlarını artırdınız. Sizin vatandaşa yönelik bir duyarlılığınız yok. Siz vatandaşı sevmiyorsunuz. Bakın ben size söyleyeyim. Vatandaş gün sayıyor. O sandık buraya gelecek. Sayın Şimşek, siz de İngiltere'ye döneceksiniz.